Selamlar hepinize. Worlds iki bin yirmi üçte Yarın Ne Olur serimizin üçüncü bölümüyle, dördüncü bölümüyle. Neyse, kaçıncı bölümüyle olduğunu unuttum. Yeniden sizlerle birlikteyim. E, Worlds iki bin yirmi üçte ana gruplarına Swiss, Swiss, Swiss aşamasının dördü, üçüncü günü oynandı. Allah'ım, bütün sayılar hepsi birbirine girdi. üçüncü günü oynandı ve üçüncü günün ardından iki takımımız, belki de turnuvanın en büyük iki favorisi, e, ilk çeyrek finalistlerimiz olmayı başardı. Hem J D G hem Gen G çeyrek finale çıkmaya hak kazandılar kendi serilerini kazanarak. Hemen şimdi o serileri bir değerlendirelim. Ne oldu o Best of three'lerde diye. İlk serimiz J D G ve L N G arasında oynanan serimizde. Bir karşı aslında e, serinin tamamında belli bir planı olan, yani plan demeyelim de tabii iki tarafında plan var da, özel bir ekstra hazırlık yapmış gibi gözüken taraf L N G gibi gözüküyordu. Daha standart oynayan, daha kendi oynama şekline alıştığımız şekilde oynayan taraf da J D G gibi gözüküyordu. İlk karşılaşmada L N G'nin bir e, kafa göz dalma kompozisyonu kurduğunu gördük. Hiç benim içime sinmedi çünkü ya hem Orianna hem Lulu gibi iki tane cevap vardı buna. E, bu, bu kompozisyona ve bu oyun stiline karşı ki çok da iyi cezalandırdı aslında L N G. Yani hem Missing hem Knight e, çok iyi alanı ve rakip şampiyonların pozisyonlarını kontrol ettiler. Açıkçası J D G tarafının da e, ya çok efor harcamalarına gerek kalmadı. Bir iki hamle yaptı erken oyunda L N G tarafı. İşte bir alamet savaşıyla başladı. Çok acayip bir alamet savaşı oldu bu arada. dört skor aldı J D G. üç skor aldı. Aslında iki skor aldı L N G ama aynı sırada bütün bunlar olurken bir de alt, alt koridorda bir ve birde Gala skor çıkardı tek başına kaldığı için. E, alameti de bu arada Çarp Savaşı'nın Tarzan kazandı ama alameti alamadı L N G tarafı. Yetişemediler. E, ve ya o kadar üzerine uğraşılan savaş aslında boşa gitmiş oldu bir noktada. Öyle bir yerde Snowball yakalayıp belki de Akali üzerinden maçı taşımayı düşünüyor olabilirdi burada. E, L N G tarafı. Ama bunu yapamadılar ve J D G bildiği noktaya geldi ve bence kompozisyon olarak da avantajları vardı. Özellikle Orianna ve Lulu'nun bu rakip kompozisyonu ve kazanmayı başardı J D G tarafı. İkinci karşılaşmamız e, L N G biraz daha orta oyun takım savaşlarına yöneldi aslında. Ve orta oyun takım savaşlarında yani erken oyunda belli bir üstünlük alırsak zaten çok iyi oluruz ama alamasak bile eşya güç patlamalarımızı çok iyi kullanacağımız bir kompozisyonumuz var diye hareket etti L N G tarafı. Çünkü çok uyumluydu. Yani Jarvan, Sylas, Renekton ve Rakan dörtlüsüyle beraber zaten bu tarz savaşları çok rahat yapabiliyorsunuz. Fakat bir de bunu hem Zika'nın üst koridorda aldığı üstünlük hem de Scout'a yarattıkları orta koridordaki alanlarla beraber öne geçerek uygulamayı başardı ve orta oyundaki takım savaşlarında çok net kazandılar. Aslında ilk maçtaki de benzer bir sürede benzer bir şekilde bitti. Ama bu sefer L N G'nin galibiyetiyle sonuçlandı.
Üçüncü karşılaşma bu arada, yani şunu söylemem lazım. Ee, ben bunu Twitter'da da yazdım ama e, A D Kai'Sa'nın büyük bir yem olduğunu düşünüyorum takım üzerinde. Özellikle ya Kai'Sa'yı alabildikleri zaman takımlar şey de düşünüyorlar. İşte Xayah Kai'Sa takasına girelim. Biz de iyi A D carry aldık gibisinden ama birincisi e, Kai'Sa kesinlikle Xayah'nın seviyesinde değil. İkincisi A D Kai'Sa'nın özellikle e, frontline şampiyonlarını geçmek konusunda ciddi problemleri var. A P veya hibrit hali böyle değildi. E, biraz oyuncuların alışkanlıklarını da o yüzden e, tekrardan Kai'Sa'ya gitmek yönünde olduğunu düşünüyorum ama o iyi bir senaryo değil. Ve biraz yem gibi geliyor bana. Neyse, üçüncü karşılaşma, serinin üçüncü karşılaşması. E, aslında erken oyunu biraz daha iyi oynayan taraf L N G gibiydi. Bir tane ormandan kamp çalarak, karşı red'i çalarak başladı Kanavi. Ama buna rağmen e, erken oyunda işte e, J D G tarafı bir alamet rotasyonu yaptı. E, L N G tarafı da siz alamete gidiyorsunuz, biz de alt koridora dive'e gideriz dediler. Çok temiz bir uygulama gösterdiler orada. Hakikaten çok kaliteli bir e, dive uygulamasıydı. E, çok net bir şekilde hızlıca uyguladılar ve aslında oradan bir snowball yakaladı L N G tarafı. İşte Galaya plate gitti, scout kill'leri aldı falan derken oradan bir kartopu yakalanabilecek durumdaydı. Ve belli oranda map'in temposunu, haritanın temposunu aldı L N G'nin bunun üzerine. Fakat ondan sonrasında bence ya benim gözümde biraz yanlış diyebileceğim bazı tercihler var. Birincisi Scout'un eşya tercihleri bu maç özelinde. Şimdi snowball'luyorsun oyunu. Kompozisyonda zaten Vi ve K'Sante var. Yani hadi K'Sante gene bir nebze ama Vi'dan dolayı zaten biraz az hasarlı bir kompozisyon. Okey. Zaten desteğinden de bunu alamıyorsun. Ormancından da bunu alamıyorsun vesaire. Neyse. Ama çok defansif eşya dizimine girdi e, Scout. Bir buna katılmıyorum. İkincisi bu maç özelinde e, bence üst koridorun en iyi pick'i K'Sante değildi. Ya bunu oyun planı tercihi olarak yaptı bu arada L N G tarafı. Onu söyleyeyim size. Yani şunu söyleyebilirim. K'Sante Aatrox eşleşmesinde belli oranda dayanıp işte erken oyunda kontrolü alabiliyor koridorda. Sonra tabii outscale oluyor Aatrox'a karşı ama olay o değil. Burada bir tercih yaptı L N G tarafı. Biz biraz daha işte alamet savaşlarına, erken ejder savaşlarına falan odaklanacağız dediler. Fakat burada bence vuran bir üst koridor tercihi çok daha fazla işlerine yarar. Ki hani Aatrox'ta mesela iyi cevap olduğunu bildiğimiz turnuvada belki oynamasını beklemiyoruz ama Irelia falan bile burada iyi cevap olabilirdi. Ama serinin ilk karşılaşmasında kullandıkları Camille de çok iyi bir cevap olabilirdi. Başka şeyler vardı ki yasaklamalarda mesela bence Rumble ve Jax, yani Jax yasaklaması zaten L P L takımlarına karşı çok görüyoruz ama Rumble yasaklaması bence çok iyiydi J D G tarafının. Çünkü en o profile uyan, yani hem orta oyuna geçişinde fight yapabileceği, yapabileceği J D tarafının, J D G, aman L N G tarafının hem de koridor hakimiyetini alabileceği şampiyon Irelia ve Rumble vardı aslında. Irelia'yı kimse oynamıyordu. Onlar da doğal olarak Rumble'ı yasakladılar. E, bence çok da iyi bir yasaklamaydı. Bu arada yani Ahri, Rumble, Vi üçlüsü, hatta Nautilus'un C C'sini de kattığımız zaman çok büyük bir burst potansiyeline sahip oldu. Orta oyunda da L N G bu arada savaşmaya çalıştı. Ve o savaşlarda J D G aslında parça parça outplay etti onları. En son bir tane de bir maçın kırılma noktası da üç yüz altmış dokuz arkaya teleport atıyor. L N G tarafı onu görüyor. Bütün her şeyle ona odaklanıyor ve kesemiyorlar Aatrox'u. Öyle bir problem oluyor. Tabii Goredrinker Restara vardı orada ama gene de hiçbir defansif eşyası, botu bile tam değildi yani, öyle söyleyeyim. Gene de hani Fed ve mid laner'ınız varken, hakikaten Fed'di bu arada. Bayağı oyunun önünde gidiyordu Scout. Yanılmıyorsam üç sıfır falan da orada. Ya üç sıfır bir ya iki sıfır iki idi. Yani öyle bir şeydi. Oradan o snowball'u yakalamışken onu yapabilmeleri lazım ama o hasar çıkmayınca devamı gelmedi. Ve J D G tarafı L N G'ye karşı yine galip gelmeyi başardı. Bu arada yani maç ilginç bir seri oldu. E, A D Carry'lerin esamesi okunmadı. İki tarafında A D, yani ne Ruler ne Gala e, neredeyse hiçbir şey yapmadılar serinin içerisinde. Onu da eklemek lazım. İkinci serimiz e, G iki ve Gen G arasında oynandı. Bak ben bu reklamı kapatıyorum. Geri kendi kendine açılıyor yani. Google'da böyle bir yer işte. Neyse. İkinci serimiz G iki ve Gen G arasında oynandı. E, ben bu seriyi değerlendirirken tam Doran'ın oynayacağı tarzda bir seri demiştim. E, öyle de oldu. Aslında ben G iki'nin biraz daha alt koridora fazla yatırım yapmasını da bekliyordum. Seçim yasaklamalarını tamamen alt koridora yönelik yaptı bu arada G iki. Onu, onu eklemek lazım. Fakat oyun planını alt koridora yönelik kurmamışlardı. Serinin tamamı böyle geçti. İlk karşılaşmada e, bence bu arada iyi diyebileceğimiz bir e, Kör Sylas ortamı vardı. Çünkü Lissandra'yı görüyorlardı ve Maokai'yi görüyorlardı. Yani bu ikili zaten iyi ultiler veriyordu. E, kırmızı taraf üçüncü seçiminden aldı Sylas'ı. Gen G tarafı. Sonrasında da aslında yasaklamaları belli oranda Sylas'ı rahat ettirebilecek şekilde yapmaya çalıştılar. E, K'Sante ve Jayce yasakladılar. Yani K'Sante direkt olarak Sylas'ın karşısına gideceği için değil ama bunun bir ihtimali var. Artı hani üst koridorun iyi kör seçimlerinden bir tanesi. Oraya yönelik yaptılar. O şekilde hareket etmek istediler. Daha sonrasında da işte Sylas'a karşı aslında yine iyi tercihlerden biri olan Tristana geldi. Ki bence Tristana adına erken oyunda, hatta orta oyunda istediklerini aldı. Fakat Gen G de Sylas'tan ve Jax'tan istediklerini aldı. Ben bu seriyi değerlendirirken tam olarak şunu söylemiştim. Bak tam cümleyi de hatırlıyorum kaf- kafamda. Umuyorum G iki bu seride kör Renekton falan almaz demiştim. Onu aldılar abi. Ve rahat bir eşleşme buldu. Rahat derken Doran sevdiği oynamaktan kendini oynarken kendini rahat hissettiği bir eşleşme buldu. Ve tam da bahsettiğim şey aslında yaşandı. Yani Doran'ın oynamak isteyeceği bir e, seriydi. Bir yani Doran'ın iyi oynayabileceği bir ortam vardı diye. E, alt koridorda istenilen üstünlüğü yakalayamadı G iki tarafı. Üst koridora yansıtmaya çalıştılar. Orta oyundaki rotasyonlarda falan üst koridor kulesinde bir baskı kurmaya gittiler. Alamet'le beraber. Orada Doran ve Chovy ikilisi bir iki v dört fight yaptı orada. E, Doran acayip bir yani dört kişilik sersemletme attı Jax'la. Onun üzerine işte Chovy'nin çaldığı Lissandra ultisi, onun hep buzu falan filan derken oradan sonra zaten G iki, Gen G bir aldı kontrolü eline. G iki'ye de bundan sonra hiç fırsat vermediler ve seride bir sıfır öne geçtiler. İkinci karşılaşma yine bu arada Gen G draftını Doran'a yönelik yaptı. E, fakat bu maçta biraz daha farklı bir hikaye vardı. Peanut Şöyle söyleyeyim, turnuvanın başından beri bence Gen G'nin en kötü oynayan oyuncusuydu Peanut. Baya baya hani yani çok maça çıkmadı tabii Gen G. Bu sadece dört maç oynamış oldular. Ama ilk iki maçta zaten ilk iki turda kötü oynamıştı. İkinci maçta da bakın şu maçta da Lee Sin oynadığı maçta da kötü oynamış gibi gözükmüyor olabilir ama gerçekten verimsiz bir maç oynadı. Faydalı değildi o kadar. Ama çok eksi yazmadı. Fakat dördüncü maç, güzel oynadığı maç, Peanut'ın biraz daha alışık olduğu bölge diyelim. Yani daha savaşların gidişatını kontrol edebileceği, kitle kontrolünü kendisinin uygulayacağı bir ortam. Gerçekten çok iyi oynadı bu maçı Peanut. Ve yaptığı şeylere özellikle alt koridor üzerinde çok net hissettirdi. Zaten alt koridorda yine dediğim gibi biraz daha agresif bir seçime gitmişti G iki tarafı. E, Lucian'la beraber, Lucian A D Carry ile beraber ama o da yani seçimleri bunu yapmaya müsait ama oyun odakları alt koridordan kazanmaya müsait değildi G iki tarafını. Buna pek yönelmediler. Öte yandan bence maç için inanılmaz uygun bir Taliyah seçimleri vardı ama Caps hiç iyi oynayamadı. Yani ya şunu söylemem lazım. Ee, biraz aslında kendisini de tabii Lucian'la baltalamış oldu. Yani bunlar tabii draft'ın pozisyonlarından dolayı şampiyonlar farklı yerde seçildiler ama Taliyah ve Maokai'nin yapmak istediği şey Lucian'ın yapmak istediğinin counter'ı aslında. Tersi yönde çalışıyor. Hani Lucian'ın olduğu bir ortamda siz Taliyah Maokai'yi alsanız süper pick. Yani bu draftlarda mesela alt koridorların yerini değiştirelim, çok memnun olur. İkisi de oynar bu arada. Bunlarla beraber işin garip yanı. Fakat Gen G tarafı yine e, bulabildiği Xayah Rakan'ını, özellikle Rakan'ı çok zaten e, yani Delight'ın zaten Rakan'ı çok iyi. Çok da önemli veriyor Gen G tarafı. Yani bulabildiği her fırsatta alıyorlar onu. Fakat yine e, bu maçta yani bütün bunlardan bahsediyoruz. Yine skor tabelasında öyle gözükmese de Doran acayip iş yaptı maçın içerisinde. Bu mesela çok uygun bir maçtı. Çünkü kısa menzilli bir G iki kompozisyonu vardı Lucian kaynaklı olarak. Zaten daha çok menzilsiz şampiyonlar. E, Aatrox'un rahat edeceği bir ortam vardı. E, kendi takımında da savaşı başlatan, kitle kontrolünü atan herkes de vardı. Doran yine iyi bir maç oynadı. Yine etkili bir maç oynadı aslında e, bu maçta. Ve Gen G tarafı e, hem alt koridorun hem yani Chovy'ye en az düşen, iş düşen maçtı. Onu söyleyeyim size turnuvanın başından beri. Turnuvanın başından beri de iş düşürüyorlar Chovy'ye. Onu da eklemek lazım. Ama Gen G bir şekilde iki sıfırını aldı ve onlar da üst tura çıkmaya hak kazandılar. Şimdi Gen G ve J D G bu arada finale eğer ki giderlerse finale kadar karşılaşamıyorlar. İkisi de iki sıfır olan, üç sıfır olan takımlar oldukları için e, şu anda şu şeyde görüyorsunuz ya bracket'ta, burada yerleşmediler henüz ama kendileri ikisi de üç sıfır olduğu için bracket'ın zıt taraflarına gidecekler. Yani biri şu tarafa gidecek, alt kısma, biri üst tarafa gidecek. Aynı zamanda da üç ikilik bir takımla eşleşecekler. Onu da söyleyeyim. Yani karşılarına da üç ikilik bir takım gelecek ilk turda. E, ama birbirleriyle eşleşmeyecek olmak en azından finale kadar e, bence ikisi için de çok iyi senaryo. Çok da önemli bir maçtı onların da. İkisi de üst tura çıkmayı başardılar. Şimdi tabii e, L N G ve G ikiye bir şey olmadı. Onlar iki birler. Onlar Best of three oynamaya devam edecekler. üç olana kadar ya galibiyetleri ya mağlubiyetleri.
O yüzden öbür tura geçelim. Ee, öbür turda ne olacak? Yani pazar günkü maçlarda ne olacak? dört tane best of one'ımız var. Tek maçımız var. Ee, T bir Cloud nine oynuyor. Ee, bir aslında Team Liquid'den sonra bir başka N A takımıyla mücadele edecek T bir tarafı. N R G Mad Lions'la oynuyor. Mad Lions da bu turnuvada N A takımlarıyla oynadı. Bu arada e, geçmişte de çok N A takımlarına karşı problemler yaşadılar. B L G Fnatic'le oynuyor. K T de Weibo ile oynuyor. Şimdi ilk maçımız T bir C nine maçı. Şöyle söyleyeyim size. C nine T bir'e karşı değil, Weibo'ya karşı oynasa mesela. Yani orta oyundan sonraki karar mekanizması çok da iyi olmayan bir takıma karşı oynasa C nine kazanır diyecektim, biliyor musunuz? O kadar söyleyeyim size. C nine'in bu turnuvada oynadığı oyunu beğendim ben. Şu an. Gerçekten iyi bir oyun oynadıklarını düşünüyorum. Sadece orta oyundan geç oyuna geçişte sıkıntı yaşıyorlar. Oradaki kararlar. Ve ne yazık ki, bak ne yazık ki diyorum bunları kendileri açısından. Buradaki takımların içerisinde, kalan takımların içerisinde, oynayacakları bir bir olan diğer takımların içerisinde. Abi o dönemi en iyi oynayan takım T bir. T bir'ın problemleri var. T bir kendi standartının altında oynuyor. T bir adapte olamıyor. Evet, bunların hepsi cepte. Fakat Cloud nine'ın en büyük problemli olduğu noktada T bir'ın en iyi yeri. Ve şu ana kadar e, T bir kar-, yani karşısına gelen takımlar erken oyunda, şu ana kadar oynanan maçlar ama erken oyunda üstünlük alsalar bile çok büyük üstünlük yakalayamadılar. Yani çok paramparça olmadı T bir'da. Ben açıkçası T bir'ın özellikle Gen G'ye karşı oynadığı maçtan sonra T bir'ın yarı finale gidebileceğine olan inancımı kaybettim. Ama abi C nine'ın da çok zor maç. Ha, gene T bir diyorum ama yani hiç memnun değilim bu karardan. Öyle söyleyebilirim size. Umarım Cloud nine kazanır. Çünkü Cloud nine kazanırsa ancak T bir gerçekten o tokadı yediğini hisseder bence. Zaten Gen G'ye yeniliyoruz ya biraz. Ne olacak ki falan diyor olabilir ama hakikaten çok kötü oynadı o maçı. Umarım Cloud nine kazanır. Nasıl kazanır bu arada Cloud nine kazanırsa onu da söyleyeyim size. Turnuvanın başından beri etkisiz eleman olan e, bir Gumayushi var. Aslında etkisiz eleman demek yanlış bence Gumayushi. Çünkü kötü oynamıyor Gumayushi. Eş oynadığı maçta da mesela fena bir maç oynamadı. Fakat maça etkisi kısıtlı. Ama sonra şunu düşünüyorum. Abi Ruler'ın da maça etkisi kısıtlı. Şimdi Peyz mesela iyi turnuva oynuyor. Peyz'in de kısıtlı. Gala'nın da kısıtlı. Demek ki A D carry'lerin aslında maça etkileri kısıtlı. Bu takımlar A D carry, özellikle tepedeki takımlar A D carry'ye odaklı bir oyun oynamıyorlar. Fakat bunlar tepedeki takımlar değil. J D G A D carry odaklı bir oyun oynamıyor ve kazanıyor. Gen G A D carry odaklı bir oyun oynamıyor ve kazanıyor. L N G şu ana kadar A D carry odaklı bir oyun oynamadı. Kaybettiği takım J D G. Yani oralarda bir sıkıntı yok. Ama bunlar tepedeki takımlar değiller. Yani Gumayushi'nin Ya Gumayushi'den daha fazlasını alması lazım. En azından laning'de maning'de bir şey almanız lazım abi. Keria Gumayushi alt koridoru var. Laning'de de kimseyi yenemeyecekseniz, üstünü kurmayacaksınız niye oynuyor abi bu adamlar? Beni konuşturmayın burada T bir. Yani kendinize gelin artık. Biraz daha iyisini bekliyoruz T bir'dan. Biz tabii T bir'ı yani ne olursa olsun bir yarı final takımı olarak koyduğumuz için buraya böylesini bekliyoruz doğal olarak. Neyse, gelelim ikinci serimize. Umarım C dokuz kazanır ama bence bir şekilde T bir yine kazanacak. Gelelim ikinci serimize. N R G Mad Lions serisinde. Mad Lions'ın e, geçmişi N A'ya kaybetmekle geçiyor. N R G bence çekebileceği en iyi kurayı çekti. Bak en iyi diyorum. Çünkü burada B L G ile de oynayabilirlerdi. Zaten bir L P L takımına karşı ne kadar sıkıntı yaşayabildiklerini gördük. Weibo ile tekrar oynayabilirlerdi. K T ile oynayabilirlerdi. Bence N R G çekebileceği en iyi kurayı çekti. Mad Lions biraz daha ritim bulmuş gibi gözükmesine rağmen ben N R G'nin kazanacağını düşünüyorum. Ve fantazici kardeşlerime, fantezi, fantezi oynayan kardeşlerime yine bir Palafox <laughs> önerisinde bulunabilirim. Bu arada Mad Lions tarafının biraz daha ilk maçtan sonra ritim bulduğunu ve kendini e, daha nasıl oynayacağını bildiğini düşünüyorum bu saatten sonra. Ve onların adına da yani Mad Lions adına Mad Lions'ın kazanacağını düşünenler varsa da bir kişiyi önerebilirim. Bir kişiyi önereceğim sadece oradan. Carzzy. Carzzy aynı işte K T Rolster'da Aiming'in atladığı gibi bir seviye atladı. Artık daha iyi bir oyuncu Carzzy. Bu sezon daha formda veya daha şey değil. Carzzy iki bin yirmi iki yılından daha iyi bir oyuncu. O yüzden de ya bu tarz serilerde de mesela eskiden çok e, maçlar yakınken işlerin A D carry'e kaldığı noktalarda hiç oynayamazdı mesela. Bu yıl tam tersi onun. Takır takır oynuyor o tarz durum. E, o yüzden de oradan bir tercih yapacaksanız Carzzy olduğunu söyleyebilirim. Bu arada seçim yapması da gerçekten zor bir maç. Onu da söylemem lazım. Üçüncü serimiz B L G Fnatic arasında oynanacak. Ben Fnatic'e zerre şans vermiyorum. Ben gerçekten zayıf bir takım olarak görüyorum Fnatic'i. Net söylüyorum size. Yani bunu daha önce de söyledim. İki numara geliyorlar Mad Lions'ın önünde ama Mad Lions çok daha iyi bir takım. Fnatic'in e, bu arada yani maçları da hiç eğlenceli de değil. Şöyle söyleyeyim size. Bak bir sürü maçlardan bahsediyoruz. Hani oyunlardan falan izliyoruz keyifli bir şekilde falan. Hiç, yani en adı sanı duyulmayan, en bir şey yapmayan takım olabilir şu anda Fnatic. Yani, yani yıkılıp gidecek GAM falan var turnuva. Neyse. Bir şekilde bir bir oldu ama Fnatic anlayışı için. Bu biraz da aslında Fnatic'in kendini gösterme maçı da olabilir. Yani biz o kadar da patates değiliz de e, gösterme maçı olabilir. Bana göstermeyecekler onu da. Yani hele bu maçta göstereceklerse bu arada bundan daha iyi bir rakip olamaz. Yani çık delikanlı gibi oyna, yen B L G'yi, kimse seni patates olarak görmesin Fnatic. Ama göreceğiz. Çünkü öyle bir şey olmayacak. Çünkü B L G'nin paramparça edeceğini düşünüyorum ben Fnatic'i. E, yok olacağını düşünüyorum Fnatic'in. E, Alt F dörde basacaklarını düşünüyorum maçın ardından. E, bir sürü B L G oyuncusunda paranız hangisine yetiyorsa hepsini de fanteziden alabilirsiniz. Öyle de söyleyeyim size. Ama benim adaylarım, ben bu, bu seriden adam almayı düşünüyorum. Almayı düşündüğüm adamlar da Xun ve benim. Onu da söyleyeyim.
Son serimiz K T Rolster Weibo arasında. E, K T Rolster <laughs> çeyrek finale kalmadan bütün çeyrek final adaylarıyla bir tur oynayalım dediler herhalde. E, ilk turda da B L G ile oynamışlardı. İkinci turda da D Plus'la oynadılar. Şimdi de Weibo ile oynuyorlar. E, zaten gidişat öyle bir hale geldi ki K T bunu kazansa da kaybetse de, ya zaten kazansa hani G iki ile falan oynayacak. <laughs> G iki ya da L N G ile oynayacak orada. Kaybetse, kaybetse biraz daha şeyi var. Biraz daha kolay takımlarla oynayacağını söyleyebiliriz ama kazandığı senaryoda gene zor bir takımla oynayacak. Neyse. Şimdi iki takımın da belli zaafları var. Bunları zaten daha Worlds'te bile gördük. Daha oynadıkları iki seride bile gördük. Zaten turnuva öncesinde de vardı bu zaaflar ama daha burada bile gördük. Mesela işte Weibo'nun zaafları ne? Weibo e, orta oyunda e, ve geç oyunda hata yapan, bireysel olarak hata yapan ve bunlar büyük hatalar olan bir takım. İşte nişancılarından yeterli, e, özellikle geç oyunda yeterli taşıyıcı performansını alamıyorlar. E, ve bu bireysel hatalar takımın performansının önüne geçebiliyor. Artı makroda da süper bir durumda değiller. K T Rolster mesela makroda çok iyi. Ben bu arada K T'nin makrosunu çok beğeniyorum turnuvada. Ama onların da bireysel performans problemleri var. B D D mesela yoklara oynuyor. İşte Kiin'e odaklı bir oyun oynamıyorlar yine. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum gerçekten bu takım. Çünkü ya şunu söylemem lazım. Ne zaman Kiin odaklı hareket etse bu takım win aldı abi. Ve en zor maçında bile win aldı. Ama yap-, yapmıyorlar bunu düzenli olarak. Okey. Yine yapmayacaklarını varsayıyorum bu, bu senaryoda. Daha ne zaman yapacaksınız bilmiyorum. Yani Worlds'e gelmişiz abi. Bak Kiin'e sen counter pick'ini bulduğunda, iyi eşleşme bulduğunda, oyun odağını Kiin odaklı kurduğunda takır takır maç taşıdı adam sana. Yapmıyorlar gene. Neyse. Weibo maçında bir kişinin performansı gidişatı değiştirecek ve ben bu maçta uyanışının gerçekleşeceğini düşünüyorum ve B D D'nin bu maçı iyi oynayacağını düşünüyorum. Bu tamamen öngörü. Çünkü iki maçta gerçekten kötü oynuyor B D D. Yani bak burada bir sürü iyi midlaner var değil mi? Knight çok iyi performans gösterdi. İşte Chovy zaten ateş ediyor. Scout şöyle. Caps'in yaptıkları falan ve bir sürü şeyden bahsedebiliriz değil mi? Abi K T maç kazanıyor. Bak Weibo da bir bir, K T de bir bir. Değil mi? Xiao'nun adından bahsettik. İyi ya da kötü. İyi ya da kötü. Bir şey yaparken bahsettik ama. B D D'nin adından bile bahsediyoruz. Çünkü bir şey yapmıyor B D D abi. Yapmıyor. Öyle geziyor ortalıkta. Bu sana Weibo'ya karşı win aldırmaz. Buz aldırır. Öyle gezemez. Ama ben bu maçta uyanacağını düşünüyorum B D D'nin. Kendine geleceğini. Of ya abi kendimize geldik kardeşim. Bir gün boşluk verdik iki maçın üstüne. Oh bir cana geldim, karnım doydu falan modunda bir mod bekliyorum B D D'den ve bu maçı çok iyi oynamasını bekliyorum. Ve K T'nin bu maçı kazanmasını bekliyorum. Yine K T dedik. Bu arada önceki iki serisinde de K T demiştim. E, K T'nin B L G serisinde de K T demiştim. Çok da yakın bir maçtı. Turnuvanın da en eğlenceli maçlarından biriydi.
Tabii Weibo B L G'nin biraz daha gerisinde bir takım. Ki o maç da bu arada kazanılabilecek durumda K T adına. Bunu söylemek lazım. Bu seri içerisinde Weibo adına e, iki kişinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, biri turnuvanın başından beri çok iyi performans gösteren Weiwei. Yani hakikaten çok iyi performans gösteriyor Weiwei. Hakkını vermek lazım. Yani şu ana kadar Weibo'da hani bir şeyler problem olmuş olabilir, maç kaybetmiş olabilir, hatalar falan. Ya bunların hiçbiri Weiwei kaynaklı olmadı. Bu konuda bence yani genç de bir oyuncu bu arada. Yeni de, deneyimsiz de bir oyuncu yani. O yüzden artı. Yani Weiwei'nin yapabilecekleri artı. Çünkü Kaz gerçekten iyi bir turnuva oynuyor karşısında ve deneyimli de bir adam. Ve her şeyi de yapabilecek bir adam yani. Maçta sürükleyebilir, tankta oynayabilir, engage, her şeyi yapabilir. İkincisi burada artık yani TheShy'ın sorumluluk alması lazım. Çünkü TheShy yaz mevsiminde ben tank görevime gideyim, zayıf taraf oynayayım, önemli değil. Bunların ekstralarını da yaparım gerekirse. Yapabilir mi? Yapar. Yaptı. Yaptı yani. Ama burası weak side oynanacak yer değil abi. Burası strong side oynamaya. Oynaman gerekiyorsa oynayacaksın abi bu maçta strong side. TheShy'ın yapması lazım. Uzun süredir görmedik. Yaparsa yapabilecek bir oyuncu. Biz bu potansiyeli biliyoruz. Yapabilecek bir oyuncu. Yaparsa yapması gereken seri burası. Bence yapmayacaklar. Gene kolaya kaçacak bence Weibo tarafı. E, standarda yönelecekler ve o yüzden eşleşmenin K T tarafına e, biraz daha yakınım diyelim. Fantasy ligimizdeki durumumuza da bakalım. E, Best of three'lerin olduğu gün biraz sıkıntılıydı draft açısından. Yay birçoğunuzun tercihidir diye düşünüyorum. Çünkü paranız yetmedi. Oyuncular pahalıydı. O yüzden zordu. Ee, Birçok insanın tercihinde bu arada şunu gördüm. Ee, Ruler Zika ya da Doran Peyz ikilisini almak gibi. Ee, ben son dakikada Ruler Zika'ya yöneldim. Ee, Ruler'ın biraz daha bu seride iş yapmasını bekliyordum eğlence sırasında. Hiçbir şey yapmadı Ruler. Ee, yani gerçekten hiçbir şey yapmadı. Ee, Doran, yani Doran'ın iyi oynamasını bekliyordum. Param yetmediği için. Ben de birçoğunuz gibi param yetmediği için e, yapamadım. O tercihi, o değişikliği yapamadım. Ve Zika'ya yöneldim. Zika fena oynamadı bu arada. Onun da hakkını vermek lazım ama kaybettiler. Kaybeden taraf olduğu için e, zaten çok puan getirmedi. Öte yandan Gen G ikilimiz yani Delight ve Chovy genel olarak işini yaptı. Zaten Gen G'ye gidenler şu ana kadar e, kar ettiler. Bu arada sıralamamıza da bakalım. Ya yorumlarda bazı arkadaşlar da abi bu insanların çok puanı var falan diye gören yazan arkadaşlar gördüm ama ya şöyle söyleyeyim bak, birincimizin sekiz yüz dokuz puanı var. Şu anda benim puanım dört yüz dokuz artı üç yüz kırk sekiz. Yani benim bu videoyu çektiğim sırada yedi yüz elli yedi puanım var benim de. Yani kimsenin puanı öyle abartı yüksek değil aslında. Herkes normal seviyesinde gibi duruyor. Yani biz yedi yüz elli yedi yaptıysak sadece benimle aynı draftı yapan bir sürü insanın yedi yüz elli yedi almış olması lazım zaten. Videolardan izlediği kadarıyla. Ki yakınında da bir sürü insan var galiba. Ee, yedi yüz altmış birler var, yedi yüz altmış altılar var, yedi yüz kırk yediler var bir grup.
Yani bunlar çok olası puanlar. Yani hala da birincilik için aday olduklarını söylüyoruz. Neyse. Şimdi yarın nasıl bir kadro seçeriz biz? Benim önerilerim alınacak adamlardan. Ee, T bir, T bir, T bir, T dokuz serisinden e, oyuncu almayı tavsiye ediyorum. E, burada galibi kime gideceksiniz? Zaten galibi tutturmak çok e, önemli. E, ben açıkçası T bir tarafında bu maçta mesela C dokuzun orta koridoru şu ana kadar çok iyi performans göstermedi demez. Belki Faker tercih edilebilir. E, ya galip gelecekler, Faker istatistiksel olarak çok kötü gitmiyor çünkü turnuvada. Faker'a gidilebilir T bir tarafından. C dokuz galip gelir diyorsanız oradan da belki bir Blaber tercihi yapabilirsiniz. Çünkü Oner kötü bir turnuva oynuyor yine. Ben N R G'den yine Palafox'u, <laughs> ya Palafox gerçekten yerleşti takıma. <laughs> Yine Palafox'u tercih edebilirsiniz. Mad Lions'dan Carzzy'yi tercih edebilirsiniz. B L G'den herkesi alabilirsiniz Fnatic karşısında. Gerçekten her. Bütçenizin dostunu olduğunu düşünerek. Yani bütçenize göre hareket edin. K T Rolster tarafında tamamen şu ana kadarki performanslardan bağımsız bir şekilde B D D'yi alabilirsiniz diyorum. Bak, şu ana kadarki performanslara bakarsanız hayatta almazsınız. Şu ana kadarki performanslara bakarak K T'den bir adam alacaksınız da Aiming'i alırsınız. <laughs> Aiming ya da Kaz'ı alırsınız. Onu da söyleyeyim. Gerçi Lance de fena oynamıyor. Onu da olabilirsiniz. Aiming, Lance veya Kha'Zix üçlüsünden e, birilerini tercih edebilirsiniz. Weibo tarafından da bu arada Weiwei hala iyi bir parça. Weiwei hala iyi istatistik veriyor, iyi puan veriyor. Hala değerlendirilebilir. Shao bence biraz oynadığı oyuna göre fazla pahalı. E, Light'ın istatistikleri çok yüksek çıkıyor ama bunun biraz hani ölmeden falan galibiyetle alakası var. Çünkü damage ekranına yansımıyor. Ama galibiyete götürme konusunda iyi bir parça değil Light. Onu da söyleyeyim. O yüzden ben Weibo'dan çok parça almam. Diyelim ve bu bölümümüzün sonuna gelelim. Swiss Stage'in üçüncü günü de sonlandı. dördüncü gün öncesinde dördüncü günün ne oluru değerlendirdik Worlds iki bin yirmi üçte. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.